Düdüğün sesini duyduk. Diğer kanada bakıyor. Berkan Kutlu. Kerem Demirbay. Tehlikeli bir vuruş. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Can sıkıcı bir durum. Berat Özdemir. Kemen. Deniz Türüç. Aradan gönderiyor. Vites yükseltiyor. Alçaktan gönderiyor. Güzel top tam ayağına geldi.
Evet, servisteki beceriyi gördük. Geri kalan kısımda aynı becerinin olmaması kötü oldu tabii.
Galatasaray için kontratak fırsatı. İleri doğru. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. İki takım da maça yüksek tempolu başladı. Kemen ilerlemenin yolunu buldu. Miguel Crespo. Kerem Demirbay ileri hücum ediyor. Şalai atağa geçti. Çok güzel. Ortaya doğru oynuyor. Piontek araya girdi. Güzel hamle. Jakobs. Kerem Demirbay iyi yolladı. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Deniz Dilmen topu uzaklaştırdı. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Şalai. Şalai kafasını kaldırdı. Ba kayarak müdahale ediyor. Berkan Kutlu. Top boşa çıkıyor. Offside'e yakalandı.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Şalai. Kemen. Ve atakları şimdilik sona erdi. Ve şut geliyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Berat Özdemir. Deniz Türüç ayak koydu. Deniz Türüç faulün hedefi oluyor. Berat Öz tehlike yaratabilir. Kurtulmayı başardı. Batshuayi şut çekiyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet.
Batshuayi. Deniz Türüç. Galatasaray araya bir sıfır önde girmek istiyor. Kemen. Kemen karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor.
Etkisini önlemeye çalışıyorlar.
Ve şut geliyor. Büyük farklı dışarıda.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Ba. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor bir sıfır. Tehlikeli bir pas. Deniz Türüç içeri sürmeyi deneyebilir.
Two added minutes has been indicated.
Çok güzel fırladı. Ah, ağlarla buluşturamadı.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Batshuayi topun peşini bırakmıyor. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
And please welcome our lads to the field.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun. Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek. Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci yarıya başladık.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey Deniz Türüç. Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Büyük fırsat, çok büyük fırsat. Muazzam bir pozisyon yakaladı.
Davetkar bir top. Pası karşılayabilecek mi? Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İlginç bir top geldi. Ve top ortada. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Enfes oynadı. Kemen. Galatasaray tek farklı önde. Kemen. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Geçmeyi başardı. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Kemen ayağını uzatıyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Batshuayi, Berat Özdemir, Piontek sağ kanada oynadı. Jakobs ön sezilerini devreye sokuyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Opoku, Kemen, Leo Duarte. Leo Duarte ilerliyor.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Sağ oynuyor. Sert bir müdahale. Topa ilk kim yetişecek? Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor.
Substitution.
Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Ömer Ali Şahiner, Jakobs topu kazanmak için iyi mücadele etti. Ömer Ali Şahiner kafaya çıktı. Top ağlarda. Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
The goal scorer after seventy-three minutes is number nine.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Substitution in progress.
Kemerleri bağlama zamanı. İnişli çıkışlı bir maç izleyeceğiz gibi görünüyor.
İlerleyecek bir yol buldu. Bitirebilecek mi? Gol! İstanbul Başakşehir'in golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
İstanbul Başakşehir öne geçiyor.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin
Ziyech! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Miguel Crespo. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Kerem Demirbay. Ziyech. Sert bir müdahale oldu. Miguel Crespo topu uzaklaştırıyor. Oldukça etkileyici bir maçın son dakikalarına geldi. İşte şu! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Berkan Kutlu.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Süre dolmak üzere.
There will be three minutes added time.
Büyük bir sürpriz sonucun teyit edilmesine çok az kaldı. Miguel Crespo golünü attı, devamını arıyor. Top kalecide. Etrafında kimse yok. Ön... Buraya kadar maç bitti. Galatasaray topla iyi oynadı. Güzel pozisyonlar.